Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Deprem kadar ilgi çekmeyen <laughs> ama e, ilgi alaka konusunda herkesin bir fikrini, zikrini çeken, e, düşündüren, düşünen e, insanlarla buluşmanın keyfini yaşadığım e, onuncu köyden herkese merhabalar. Bildirimler gitsin, ondan sonra da başlayayım. Umarım iyisinizdir. Ses görüntü netse e, onuncu köyde başlay başlayalım o zaman. Sakarya'ya selamlar olsun. Sesimin ulaştı herkese. Merhabalar, selamlar. Urfa'ya da selamlar olsun. Hoş buldum. Allah razı olsun. Evet, hayır olsun inşallah. Ya onuncu köyde hala bilmeyenler var, bilmeyenler var. Ee, her ayın onunda burada toplandığımız ülkenin iyi ya da kötü işte gidişatını, olanı biteni böyle biraz sentezleyip kendi aramızda konuştuğumuz bir e, muhabbet ortamı aslında. Gümüşhane'ye de selamlar olsun. Ses görüntü nettir umarım. Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Akçay'dan selamlar. Net demişler. Allah razı olsun. İlk net Funda Çelik'ten, Çilek'ten geldi. Sağ olun. Allah razı olsun. Gidişat berbat. Eyvallah. Evet arkadaşlar, başlayalım o zaman konuşmaya. Ben lafı fazla uzatmayayım. Ee, en azından bir şeyler konuşalım, anlatalım e, derdindeyim. En azından birbirimizi dinleyelim. En azından olanı biteni biraz gözden geçirelim derdindeyim. Ee, insanın aklının başında tutamadığı, fakirin zengin kadar kolay lokma yutamadığı bir ülkenin onuncu köyünden herkese merhabalar dostlar. Biliyorum birçoğunuzun gelişen olaylar karşısında artık ne tarzı kaldı ne de gösterici bir tavrı. Kime sorsak aynı dert, aynı tasa. Konuşmazsan iyisin, konuşursan da hakkında işliyor hemen yasa. Neyse, deve misal edeceğiz bu akşam. Hani halk arasında bir tabir var ya, deveye sormuşlar neden boynun eğri diye. Demiş nerem doğru ki? Tıpkı ülkenin de hali böyle. Gündemi böyle. Olmayan adalet, bitmeyen şiddet, şu cennet vatanda geçirilen cinnet gibi. Gündeme nereden başlasam, size lafı nasıl anlatsam inanın bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki ülke kokuyor, hem de en ağırından. yirmi altı suç kaydı olan on dokuz yaşındaki bir caniyi defalarca dışarı salan adalet, yirmi yedi yaşındaki bir polis memurumuzu şehit ettiği gün bu çöplüğü çöp poşetiyle kaplayıp gram merhameti olmadığı halde merhamet timsali hayvanların aracına koyuyor. Yani bir nevi toplumun gazını alıyor. Peki bu çöp kokana kadar gerçekten neden beklenir ki? İlla birilerinin ölmesi ya da ne bileyim insanların toplumsal vicdanla olaylara yönlendirilmesi mi gerek?
Asan, kesen, şiddeti üstünlük gören, eğitimden bir haber, onca caninin, onca cahilin arasında açıklanan yoksulluk, açlık sınırının altında bir yerlerde kira ve geçim derdine düşürülüp La Fontaine'den masallarla kandırılıyor, suni gündemlerle de kayrılıyor. Seçimden seçime hatırlanan bizler velhasıl sağlı sollu sömürüyoruz dostlar. Cennet ülkem cinnet hali yaşarken, insanlar sus pus olup sabırları taşarken bu akşamın fetvası da kul hakkının da en az domuz eti yemek kadar haram olduğu olmalı. Günlerce çözülemeyen narin cinayeti çoktan unutuldu. İran-İsrail hattını zaten sorarsanız T V'ler için reyting kasıyor. Verilen saat Johnny'lerden alınan izinle adamlar istediği yeri bombalayıp istediği yeri basıyor. Ulubatlı Hasan'ın bayrak diktiği surlarda artık insan insanı kesiyor. Deve dedik ya, liyakat önemli. Anne deve ve yavru devenin o eşsiz hikayesini az çok bilirsiniz. Bilenler bilsin, bilmeyenler de kulak versin. Anne deve ile yavru deve bir gün böyle beraber yürüyüşe çıkarlarken yavru deve sorar. Anne ya bizim boynumuz neden böyle eğri ve uzun? Gülümser anne deve. Oğlum der, ya biz çölde gelen hani bütün tehlikeleri uzaktan rahat rahat görürüz. Aa anne harikaymışız der. Anne der, bizim niye hörgücümüz var? Yavrum biz çölün en böyle uzun yaşayan hayvanıyız ve uzun sürede susuzlukla, kuraklıkla başa çıkarabiliriz. O yüzden susuz kalmaya dayanıklıyız bunlar sayesinde der. Anne biz süperiz der. Peki anne niye bizim toynaklarımız böyle genişler? Yavrum çölün en hızlı hayvan, koşan hayvanı biziz. Yavru deve sağına bakar, soluna bakar. Peki anne der, biz madem bu kadar çöldeyiz de bizim Atatürk Orman Çiftliği'nde ne işimiz var? İşte arkadaşlar durum bundan ibaret. Olduğu yeri hak etmeyenlerle olması gerektiği yerde olamayanların en ağır ve en acı savaşı bu. Atanamayanların, dayısı, arkası olmayanların, hakkı korunamayanların, gece sokakta rahat dolaşamayan, bir adet muza, bir süte ya da kuru ekmek soğana muhtaç edilip ulaşamayanların savaşı bu. Velhasıl kelam size şu ana kadar yaşanan tüm olumsuzlukları anlatmaya kalksam eminim bu günlerce sürer. Ekonomi kötü. Kimsede iyiye dair hani bir inanç bile kalmadı. Gençlerden beklenti yok, inanç yok. Ama bir şey var. Psikoloji alanında seçkin bir yere sahip Profesör Rosenthal on sekiz öğretmen ve altı yüz elli öğrenci üstünde bir deney yapmıştı. Öğrencilere I Q yani zeka testi yaptılar ve sonuçları açıklamadılar. Ortalama zekaya sahip seçilen altı yüz elli öğrencinin yarısını öğretmenlerin yarısına süper zekalı öğrenci denilerek verdiler. Diğer öğretmenlere de hiçbir şey denilmedi ve bir sene sonra aynı testi yeniden yaptılar. Aslında normal olan ama öğretmenlerine dahi oldukları söylenen o çocuklar yapılan sınavda diğer öğrencilerden çok daha yüksek başarı elde ettiler.
Aynı zeka, aynı çalışma, değişen ise sadece öğretmenlerin beklentisi. Daha iyi olduklarını düşündükleri çocuklara çok daha iyi ders anlattılar. Yaramazlıklarını hoş gördüler ve kehanet bir kez daha gerçekleşmiş oldu. Bu yüzden hep iyi olacağına inanırsak gerçekten de iyi olur. Hepimiz zor zamanlardan geçtik. Kişi olarak, ülke olarak belki daha zor zamanlardan geçmeye devam ediyoruz. Murakami'nin çok güzel bir söz eder. Fırtına geçtikten sonra onu nasıl atlattığınızı hatırlamayacaksınız. Nasıl hayatta kaldığınızı da hatırlamayacaksınız. Ancak bir şey kesindir ki fırtınadan çıktıktan sonra fırtınaya giren aynı insan olmayacaksınız. Düşüp kalkıp yeniden inşa edeceğiz kendimizi. Umudumuz baki kalmalı der. Bu yüzden umudunu yitiren varsa sadece geçmişine, tarihine baksın. İmkansızın içindeki imkana, insan içindeki inanca, imana ve damarlarında dolaşan o asil kana baksın. Ne deve olup yollara düşmek, ne deve kuşu misali kafayı toprağa gömmek bize gerçekten kaybetmekten başka bir şeyler kazandırmayacak dostlar. Yanlışlar, haksızlıklar mutlaka olacak. Ama unutmayın, doğru, doğru ve kalıcı düzen gecenin ardındaki güneş misali er ya da geç ortaya çıkacak. Bir dahaki ay kader yine izin verirse yine burada ayın onunda onuncu köyde görüşmek dileğiyle. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama durum bundan ibaret. Ee, doğruları konuşmak gerçekten ülkede zor. Hani elimden geldiği kadar yorumlarınıza eşlik ediyorum. Doğrularını anlatmaya çalışıyorum. Ama başkalarının size böyle itelediği gibi, sizi bir yerlere ötelediği gibi kaotik ve e, içinden çıkılmaz düşüncelerle beraber sizi donatmak istemiyorum arkadaşlar. E, az önce de belirttim, yine diyeceğim. Bu ülke gerçekten tarihine, geçmişine, gerçekten milli özlerine bakar ve dönerse e, o çarıklı zamanlardan bahsetmeyeceğim. İçine düştüğümüz hani o müşkül zamanlardan da bahsetmeyeceğim ama gerçekten hani o çıkılmayacak her şeyden çıkılacak bir inanç var bizde. Bunu da başaracağımıza eminim. E, bunlar olacak. Karanlık olacak ki aydınlık bulunacak. Kötülük olacak ki iyilik e, yine ortaya çıkacak. Sakın kendinizden ama kendinizden e, asla ödün vermeyin. İnancınızdan ödün vermeyin. Üç kuruşa ne inancınızı, ne kendinizi, ne de hayatınızı asla satmayın. Hep derim, hep de diyeceğim. Burada farklı farklı şekilde reklam ya da farklı şeyler üzerinden algı yapıp üzerinden nemalamaya çalışanlara hep şunu demişimdir. Kimseye tasma taktırmam. Hele inandığım konularda hiç taktırmam. Siz de taktırmayın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. En hayırlıya, en emin olan, en güzel Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.